Merhaba Boğa Burcu. Ülke olarak ve dünya olarak koronalı günlerden geçtiğimiz için benim de burç yorumlarım değişti tabii. Önce bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Dengeli beslenmenin koronayla savaşmak konusunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz de bu konuyla ilgili küçük bir araştırma yapabilirsiniz. Örneğin Almanya'da vaka sayılarının çok olmasına rağmen ölümlerin çok az olmasını onların beslenme alışkanlıklarına bağlıyorum. Germany eating habits diye yazarsanız siz de bunu görebilirsiniz. Bu alışkanlıklar et, süt diye başlıyor ve bu besinlerin ortak özelliği ise çinko bulundurmaları. Çinko minerali bizim bağışıklık hücrelerimizin virüslerle, mikroplarla savaşması için gerekli ortamı sağlıyor, onların yapısına katılıyor ve bağışıklık sistemine destek oluyor. Eğer bağışıklık sistemi hücreleri çinko mineralini ortamda bulurlarsa hemen seferberlik ilan edip virüsleri alt edebiliyorlar. Bu virüs çok hızlı, sizin bağışıklık sisteminizin beklemiyor. Sizin tek savunma yönteminiz ise dengeli beslenmek bu konuda. Bunu söylemek istemiştim. Umarım herkes beslenmesine, uyku düzenine dikkat ediyordur. Et, süt ürünleri demişken et ürünleri mesela et, kırmızı et sevmiyorsanız deniz ürünleri ya da tavuk da olabilir. Süt ise her gece bir süt içerek, bir bardak süt içerek yatabilirsiniz ya da bir kase yoğurt yiyerek yatabilirsiniz. Bunu yaptığınızda bağışıklık sisteminizin bu basit virüsü yenmesi mümkün. Çünkü bu virüsün tek özelliği hızı. Aslında çok kimsenin bağışıklık sisteminin yenemeyeceği bir virüs değil. Bunu da söyledikten sonra burç yorumları olarak evde Boğa burcunun yapmaktan hoşlandığı davranışları anlatacağım. Bu ayki burç yorumlarım böyle. Boğa burçları evde yöneticilik konusunda başarılı olabilirler. Mesela her akşam bir bardak süt içmelerini ailelerindeki insanlara söyleyebilirler. Onları yönetebilirler bu konuda ya da bir kase yoğurt yemeleri konusunda telkinde bulunabilirler. Evin yönetimini üstlenebilirler. altmış beş yaşın üzerindeki kişiler varsa evlerinde onları dışarı çıkmamaları konusunda ikna edebilir boğa burçları. Ayrıca boğa burçlarının sanatsal yetenekleri de var. Modayla da ilgileniyorlar evde. Evde belki yeni makyaj trendleri geliştirebilirler. Yeni bir moda akımı yaratabilirler kendilerine göre ve bunu sosyal medyada paylaşabilirler.
Boğa burçlarında bu şekilde bu ay anlattıktan sonra bir şey daha söylemek istiyorum. Herkesin bu virüsle ilgili psikolojik durumu farklı olduğu için bazıları çok endişeleniyor, bazıları ise hiç endişelenmiyor. Eğer aranızda çok endişelenen varsa daha umutlu olmak, daha eğlenceli günler benim için ne zaman gelecek diye bir umut içinde olabilmesi için o kişilerin aşağıya bana doğum tarihlerini, doğum saatlerini ve doğum tarih yerlerini yazarlarsa onların için daha eğlenceli günler ne zaman, bununla ilgili kısa bir tarih aralığı vereceğim ve siz de o geleceğe daha umutlu bakabilmeniz için, biraz daha moral bulabilmeniz için yapacağım bunu. Bunu da Progress ayın Progress Jüpiter ya da Natal Jüpiter'le açısına bakarak yapacağım. Eğer bilenler varsa kendilerine kendileri de bakabilirler. Şimdilik bütün boğa burçlarına sevgiler diliyorum.